Hepinize merhabalar sevgili yay burçları. Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Şimdi şu sıçramış kısımların bir anlamı olup olmadığını hissetmek istedim. O yüzden duraksadım. Hafif bir içinizde kalmışlıklar var. Yani yapamadığınız, hani gün içinde ah şunu da ben de yapsaydım, şu kişi yapıyor da ben niye yapamadım diye düşündüğünüz, üzüldüğünüz. Yani hayat akıp giderken niçin şunları da yapamıyoruz? Nedir? Engel olan nedir? Maddiyat mı? Maneviyat mı? İnsanlar mı? Kim buna engel oluyor? Aslında tam manasıyla bunu fark etmeye çalışıyorsunuz. Bir şeyler sizi üzmüş. Başınız aşağıda, boynunuz bükük kalmış. Toparlanma sürecine girdiğini zannettiğiniz ilişkilerin aslında çok da böyle ilişki tadında olmadığını fark edeceksiniz ya da fark ettiniz. Çok güçlü, kuvvetli ilişkiler değil aslında. Arkadaşlıkta, özel hayatta, yani bu evde kalma süreci ve sonrasında bunlara odaklanmış olabilirsiniz. Hani büyük buhranlar, büyük bunalımlar yaşamış ve işin içinden hala çıkmaya çalışıyorsunuz. Şu kısımlar, bakın şu kısımlar ara ara, bakın şuralar göz, şu akan gözyaşı, biraz rahatlama. Sonra şu kısımlar yine böyle bir hararetli bir hayat. Mesela birkaç gün böyle koşturmaca, sıkıntı ya da işte siz çok böyle başkaları gibi aslında uzatmayabilirsiniz. Hani yine bir çıkış yolu arayabilirsiniz siz yaylar. Muhtemelen sevdikleriniz için gündelik hayatınıza devam ediyorsunuzdur. Birilerine sizden böyle yardım ihtiyacı olmuş. Mesela birisi size böyle lütfen dediği zaman yapmayacağınız şeyi yapmışsınız. Lütfen gelir misin? Lütfen yapar mısın? Bu konuda istekler olacak ve yapacaksınız. Ya da yapmalı mısınız? Yapmalısınız. Başkasına ters gelebilir, size doğru gelebilir. Gerçi siz bildiğinizi yine okursunuz. Normalde uysal bir burç gibi gözükürsünüz ama yine bildiğiniz, dediğim dediksinizdir. Bu da kararlı olduğunuzu gösterir belki de. Karakteristik özellik olabilir.
Şimdi sevgili yaylar, bir beklentiniz var. Bir para beklentisi, bir geliş. Aşk yönünden, parayı önce söyleyeyim sonra aşka geçelim. Karıştırmayalım çok. Para konusunda bakın orada 3 rakamı var. Onun üzerinde bir yarım 3 var. Sanki bir yerden az bir para gelmiş. Sonrasında 3 vakit içinde tekrar gelecek. Bu 3 vakit 3 hafta gibi hissettim mesela. Ama bu kişiden kişiye değişebilir. 3 hafta içinde büyük ihtimalle belki bir yerden bir şey gelecek. Bunu tatil olarak kullanabilirsiniz. Yani ne bileyim büyük, ne bileyim araba olur, alışveriş olur, bir şey. Siz artık şuna karar vereceksiniz. Ya ben tamam yatırımı da istiyordum ama hani ufak ufak tefek ne bileyim örnek verelim bir çeyrek alıp bir yere koymak istiyordum ama hayır bu beni mutlu etmiyor diye fark edebilirsiniz, edeceksiniz ve diyeceksiniz ki hayır ben ruhuma iyi gelecek şeyi yapmak istiyorum. Yani bu parayı kullanmak istiyorum. Bu parayla gezmek, seyahat etmek istiyorum. Ölümlü dünya ve ben ruhumun aldığı yaraları tamir etmek istiyorum. Tamir edeceğim ve sevdiklerim de benimle beraber olursa olur, olmazsa ben bunu istiyorum. Çünkü yaralanmışsınız, yaralarınızı sarmaya çalışıyorsunuz. Bu yaraları sarmanın yolunu bulamıyorsunuz. Yani bakın şuradaki üzgün yüze bakın. Boşlukta, bembeyaz bir boşlukta. Hepimizin yaraları var, hepimizin acıları var ama nasıl saracağımızı bilemeyenler var, nasıl saracağını çok iyi bilenler var. Üzerini örttüğünüzü düşünüyorum. Ve üzerini örttükçe de büyük ihtimalle kemikleriniz, işte bir travmayla yüzleşmeyerek, hayatınızdaki gerçeklerle yüzleşmeyerek ne bileyim romatizmal bir hastalığa yakalanabilirsiniz. Bunun ciddi tedavileriyle karşılaşmak durumunda kalabilirsiniz. Bakın bunlar benim, bazılarınız şöyle düşünebilir, niçin olumsuz konuşuyorsun? Bize ümit verici şeyler söyle ama hayatın gerçekleri var ve ben size gerçeklerle alakalı bir ipucu, hani bir yol gösterici bir şey. Olur, üzerine alınanlar olur, alınmayanlar olur. O konuda size kalmıştır. Çok taktığınız, çok üzüldüğünüz, işte aslında iç dünyanızda çok büyüttüğünüz ama dışa doğru işte takmıyorum, aman umurumda değil, ben gezerek atlatırım, ben işte sevdiğim şeylerle uğraşarak atlatırım diye düşündüğünüz şeyler büyük ihtimalle işte saç dökülmesi, tiroidler, işte kemikler, hep böyle bu aralar sizden bunlarla ilgili uyarılar gelecektir. Bunun altında işte başka bir şey aramayın. Yaşadığınız olaylara odaklanın ve o olayları hallederseniz o hastalığınız da geçecektir. Evet.
Bir yerde mutlu olamıyorsunuz. Mesela bir yere gittiğiniz zaman kendinizi oraya ait hissedemiyorsunuz. Yani evinizi, yuvanızı, ait olduğunuz yeri istiyorsunuz aslında. Ama buna engel olanlar var. Yani şöyle düşünüyorsunuz. Hayatımı elimden niçin çaldırıyorum? Niçin hayatımın ipleri başkalarının ellerinde? Aksine tam tersine özgürlük için can verecek olan bir burç niçin başkalarının boyunduruğu altında yaşıyor? İşte videolarımın başından itibaren bir yıldır söylediğim şeyler tam da buna denk geliyor. Kişi korkularını yaşar, kişi yaşamak istemediği şeylerle yüzleşir, büyük konuştuğu şeyleri yaşar, asla bunu yapmam dediği şeyler karşısına çıkar ve imtihan edilir. Bazı insanlar buna imtihan der, bazıları evrenin enerjisi, işte ne bileyim, birçok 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 şeyler söylenebilir sevgili yay burçları. Bazı kararlar alacaksınız. İşte bir yere gidip kafa dinlemek. Çoluk çocuğunuzu bile gözünüz görmeyebilir. İşte tüm sorumluluk büyük ihtimalle diyelim çocuklarınız var ya da yok. Tüm sorumluluk sizin üzerinizde. Ben şu an gözlerimi kapatıyorum ve sizin arka kısmınızda yürürken hayal edin kendinizi. Böyle sırt kalçayı düşünün. Bakın kalçayı düşünün. Birebirinin aşağısında yukarısında kemiklerin. Bakın şöyle yürüdüğünüzü düşünün. Şöyle olmuşsunuz kemik olarak. Bakın bu benim gözlerimin önüne gelen görüntü. Aynadan da bakabilirsiniz. Kıyafetli bir şekilde de yürürken de sorabilirsiniz. Vücut ait olmak istediği hayatı ya da işte evini, yuvasını, aitlik duygusunu yaşayamadığı ortamda otomatikman vücut tepki veriyor. Ne diyorum ben? Diyorum ki belki biz dilimizle tepkilerimizi veremiyoruz insanlara ama vücudumuz da yaşayan bir canlı. Vücut, organlar buna tepki veriyor. Yani konuşamıyor ama tepkilerini böyle veriyor. İşte hastalıklar, rahatsızlıklar, bu da bir konuşma dilidir organlarımızın. O yüzden dikkat edin. Daha çok ben öncelikle travmalarınıza, yaşadığınız en yakın zamanda 5 ay önce ya da 6 ay önce yaşadığınız, beraber yaşamak istemediğiniz insanlarla aynı ortamda kalmak durumunda kalmış olabilirsiniz. Bu evde kalma sürecinde onun biliyorsunuz söylüyorum, yaylar kendilerini asla işte Karşı tarafa saygısızlık yaparak göstermezler. Bundan dolayı içinize atmış olabilirsiniz. Bu vücudunuza yansımış olabilir. Kurtulamıyorsanız bu tür durumlardan kabule geçip işte bunu farklı bir avantaja çevirmeye çalışın. Ne bileyim, belki de bu size çok farklı bir meslek getirisinde bulunacak, bu sebep olacak. Nedir? Tıpkı benim bu kanalı açışım gibi örnek verecek olursak. Ne diyordum ben? İşte çevremi kıramıyordum oturduğum yerde. Hadi kahve içelim bak. Bir bakıyordum günlerce hasta yatıyordum. Sonra dedim ki ben bunu özel bakmayacağım. Kişiye özel olmasın. Tüm insanları kastederek bakayım. Anlatabiliyor muyum? Bakın o hastalıklarım, o üzüntülerimin, işte benim yatağa düşmemin, bakın yatağa düşüren çevremi kıramayışım, insanları kıramayışım, arkadaşlarımı kıramayışımın neticesinde birden hani bir ışık yanar ya zihninizde, bir dersiniz ki aa buldum evet falan dersiniz ve çevrenizden destek, akıl alırsınız. İşte siz bence şimdi tam bu noktadasınız. Bence içinizde birikti, birikti, birikti ve bu bir yeteneğe dönüşecek. Bir iyi düşünün. Yeteneğiniz nedir? Dikiş dikmek mi? Hobiler edinmek mi? Sadece işte kendinizi rahatlatacak illaki bir noktaya ya da birilerini suçlayarak çekip gitmek değil de olduğunuz yerde mutlaka bir şey bulacaksınız. Hissediyorum, söylüyorum. Yeteneğinizi geliştirin ve bunu paraya çevirin. Hayatınız çok daha güzelleşecek sevgili yaylar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.